Bak yemin ediyorum sinirlendirme. Bu suyu yemin ediyorum yüzüne yersin. Yüzüne yersin! Allah'ım ya. Kız ben o serveti toparlamak için neler yaptım. Gittim o yoksul, o çirkef kızlarla neler uğraştım, uğraştım, uğraştım. O serveti kendi başıma yapabileyim diye uğraştım. Ama Zehra yıkılmaz. Zehra güçlü. Çok güçlü. Kalk. Şey yapacağız. Şunları alayım ben.
Ne yapıyorsun sen ya?
Şu resmi indir sen de. Hadi. Resmi indir. Gemideki son battıkları alacağım. Ne yapacağım? İndir resmi. Bak böyle alık gibi.
Kolay gelsin, kolay gelsin. İndirme indirme hiç resim falan indirme. Ee, çünkü sahte onlar. O elindekiler de hakeza.
Bana ne canım, Allah Allah. Parasında değiliz yani, tozunu alıyoruz. Değil mi?
Yani şey için diyorum ben, hani bir şekilde aklında bir fikir varsa... Ben buradan gümüşleri toplarım, bu tabloları alırım, getiririm Çukurcuma'da okuturum falan diye. Hani karşılığında ancak böyle plastik leğen, mandal falan verirler. O açıdan yani.
Ay ne alakası var canım parayla? Kadın gitmiş Macide, şöyle bir evi temizlemek istiyorum, toz almak istiyorum, bir sirkeleyeceğim evi. Adet.
İyi, güzel. Kolay gelsin ya.
Hayır benim parayla falan alakam yok da yani <laughs> çok şaşkınım yani, koskoca Sadri Bey zengin adam niye bu kadar çakma şeyle doldurmuş evini yani?
Amcamla bir alakası yok. Yani amcamın bu durumdan haberi yoktu aslında.
Ne o zaman anlatsana of.
Şimdi ben burada yaşadığım dönemde eskiden böyle biraz kumar oynuyorum falan diye benim harçlığı kesti amcam. Ben de ha sen misin kesen dedim. Topladım bütün bunları. Orijinallerini sattım. Yerine sahtelerini koydum. Yani oradan biliyorum.
Sen nasıl bir insan evladısın ya? Ben gerçekten böyle nasıl bir insan, nasıl bir varoluş, bu nasıl bir iş, bu nasıl bir... Evlat olsan sevilmezsin ya insan ya nasıl uyuyorsun sen ya?
Aa, bunlar acı sözler tabii.
Haliyle.
Neyse. Size kolay gelsin. Bunlar da gerçek değil ha. Haberin olsun.
Bu da mı gerçek değil?